Selamun aleyküm arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın, çok sesim biraz ee, boş verin, neyse. Bugün ev soyuyoruz. Şimdi buradan boyumuzu şöyle küçültelim. Taranda. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika. Ha, tamam. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu arada ben Yağmur, biliyorsunuzdur herhalde. Ü, I, U. Ben ikidir Milky'yi tutamıyorum. Şu an üçüncü oluyor. Ev soyacağım derdine düştü. Ne yapacaksın diyorum ev soymayı? Ay, sana ne diyor? Milletin evine yazık ya. Neyse. Ev bulalım. Bu eve girerdim ama bu evin kasasını bulamıyorum. Ben vardı bir yerde bir kere girmiştim. Bir arkadaşım göstermişti. Ama maalesef girmiştim, şimdi giremiyorum. Aha! Burada birileri, burada benim arkadaşım var. Şu an roleplay çekiyorum. <laughs> Buraya gireceğim. Arkadaşlar bu arada iki dakika bırakıyorum. Haberiniz olsun. E, mikrofonu bırakıyorum bu ara. Çünkü eve gireceğim. Hadi bay. Oo, bismillah. <laughs> Çoğuluk. Ay bismillah. Ay arkadaşımın da koyduğu roleplay'da. <gasps> Başarıyla bu evi tamamladık. Uy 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 uy, paralarımız uçsun. Of maşallah, bin kere yüz kere maşallah. Oğlum bu kız bizden ne istiyor ya? Neyse, bu eve de girelim hadi bakalım. Uy. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Daha demin bir şey uçtu gibime geldi. Meğerse para uçmuş. <laughs>
Gördü. Kesinlikle şimdi saklanmam lazım. Yoksa yiyeceğim daya.
Arkadaşlar beni kesin gördü. Banlamaya gelirse bak vallahi billahi olacağız. Bakayım gelmiyor mu galiba? <gasps> Para pa Abla ne yaptın? Abla. Abla. Ya. <laughs> Ben yapmadım. Vallahi billahi ben yapmadım nene. Oy şükür. Şükür. Buraya en son tekrar gireceğiz arkadaşlar. Çünkü öyle yani, ne yapayım? Soydu gerizekalılar bir de benim başıma, pardon, bir de benim başıma bıraktılar. Arkadaşlar şu an ağzımda. Neyse yine bırakıyorum, bay bay.
Tamam tamam. Bismillah.
Hadi sayalım. Bir, iki, üç. Lan bomba kalktı. Üçe kadar sayayım derken bomba kalktı lan. Tövbe estağfurullah. Bir, iki, üç hadi. Uy, yine çal. Oğlum ben niye gidelim? Vuy diyorum lan ben. Sevgi diyor lan, benim Sevgi annemin ismi. Neyse hadi çıkalım. Arkadaşlar parayı çaldık. Şimdi şuradaki eve gideceğiz. Uy uy uy. Ben niye ikide bir vuy diyorum lan, ağzıma takıldı neyse. Ana at. At hırsızı. Bu adam at hırsızıdır. Biri var lan içeride. <laughs> Kesin yalnız banlamayı bilmiyordur. Çünkü geneller bilmiyor. Gördü beni lan. Ben hemen yukarı çıktım. Şimdi saksıya girdim arkadaşlar. Gördünüz halde. Şimdi çık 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 çık. Neyse. Patlatalım. Lu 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 lu. Hadi. Dürü dürü dü dü. Bıraksın oldu. Heh. Bıraktık o bombayı. Arkadaşlar ben niye hep ağzıma koyayım lan bunu? Adayoli. Adayoli. Ol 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 ol. Ol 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 ol. Bir yerlerine soktu yarabbim. Kaçıyor Milky. Kaçıyor. Kaç kaç. Yoksa yiyecekler. Tövbe estağfurullah. Ben niye yiyecektim lan? Vallahi açık kapatmadan girelim. <laughs> Buraya da ücretsizmiş.
Oh. What color is Şarkı söylüyorum canım. Dedim size geliyor lan. Tövbe estağfurullah. Ona gelme. Sana gelme dedi. Gelirsen seni yerim. Mikrofon düştü lan. <laughs> Ananı. Tövbe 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 tövbe. Sonuçta paraları aldık. Bir şey olmaz arkadaşlar. Buraları soyduk hep. Şurayı da soyduk ama biz banladılar. Orayı olmaz. Um, kalmadı mı başka? Tamam. Aa, şey olmuş.